Küçük Zeynep, Hatay'daki küçük bir kasabada yaşayan neşeli bir kızdı. Bir gün ailesi acil bir durum nedeniyle Adana'ya gitmek zorunda kaldı. Zeynep'i bırakıp giderken kızlarına annesi, "Evde yalnız kalmayacaksın, komşu teyzen burada, ona herhangi bir şey olduğunda git" dedi. Ancak akşam karanlığı çöktüğünde Zeynep odasında tuhaf sesler duymaya başladı. Hissedilen bu tüyleri ürperten sessizlik garip ve korkutucu bir atmosfer oluşturdu. Birdenbire gölgeler arasında gizemli figürler görmeye başladı. Korku içinde komşu teyzenin evine gitmeye karar verdi. Ancak yola çıktığında bir an bile durmadan peşinden gelen bu korkunç varlıklar Zeynep'in adımını takip etmeye başladı. Zeynep gölgeler arasında kaybolmuş, karanlıkta yalnızdı. Derin bir nefes alarak kendini toplamaya çalıştı ve içinde bulunduğu korkunç gerçeklikle yüzleşti. Bir anda gördüğü her şey kayboldu ve komşu teyzenin evinin kapısına geldiğinde kalbi hızlıca atan Zeynep